Bu hafta ev bakıyoruz, siz de bizimle geliyorsunuz.
Siz de bizimle geliyorsunuz.
Bu ilk baktığımız evdi. Ev gerçekten çok güzeldi. Özellikle banyosu ve mutfağı mükemmel tasarlanmıştı. Yani gerçekten çok hoşumuza gitti. Bir balkonu var, kocaman salon kadar zaten. Şunun büyüklüğüne bakın. Nasıl temizlenir hiçbir fikrim yok. Ama mutfak, banyo, bakar mısınız? Gerçekten tam bir otel hissiyatı oluşturdu bizde. Ama işte yatak odası küçüktü. Dolap sığmıyor çünkü giyinme bölümü yapmışlar özellikle. Ama işte ben de dolabımı yatağın yanına koymak istiyorum. O yüzden bilemedim, çok kararsız kaldım. Şimdi ne yalan söyleyelim, ikinci evi de gerçekten beğendik. Son kattaydı. Gerçekten çok yüksekte. Yüksekte olmak bizi birazcık gerdi. Karşıdaki binanın çatısını görmek falan. Ama çok geniş ve ferah bir mutfağı vardı. Özellikle e, bulaşık yıkarken camdan dışarıyı izleyebilecek olmak beni çok motive etti. <laughs> Bu çok güzeldi. Balkonunda böyle güzel kahve içerken manzarayı izlemek falan, onun hayalini kurduk. Ve yatak odası diğer eve göre daha genişti. Yani yatak dolabımı sığdırabilirdim. Ve giyinme bölümü bunda da vardı. O yüzden bunda da kararsız kaldım. Bu evin iç tasarımı sanırım baktıklarımız içerisinde en iyisi olabilir. Ada mutfak olması, kızartma odasının olması çok güzeldi. Ama ev beş buçuk artı bir, ütü odası ve dolapların olduğu başka odalar da var. Bu arada hamam konsepti vardı banyoda. Bu da çok güzeldi.
Bir de bazı odaları sırf oda olsun diye koymuşlardı gerçekten de.
Kesinlikle öyle. Yani evin beş buçuk artı bir olup da yatak odasına yatak dolabının sığmaması konusunu bir türlü anlayamadık. O yüzden bunu da bilemedik. Ve sonuncu ev. Bu evin bütün dolaplarının beyaz olması evi aşırı ferah göstermişti. Özellikle girişteki vestiyer kısmı çok hoşuma gitti. Ama ev ikinci kattaydı ve bahçe olan tarafa bakıyordu. Bu yüzden eğer bu evi tutarsak bütün camlara ve kapılara sineklik taktırmamız gerekecek. Çünkü Murat sineklerden nefret ediyor. Bence bu evin sinekler dışındaki bir diğer sorunu da yatak odası. Yatak dolabı odaya sığıyor ama giyinme dolapları için ayrılan bölümde dolap yok. Çok saçma. Yani neden o zaman böyle yapılmış bunu gerçekten anlamadık. Yorumlarda konuşalım, sizce hangisini seçelim?